Sayın Genel Başkan tarımı çok önemsiyor ve tarımın e, Türkiye'nin e, çıkışındaki tarım, turizm ve teknoloji ve hatta onun da altında tekstil olmak üzere bir lokomotif e, olduğunu e, görüyor ve düşünüyor. Bunu geçen yılda açıklamıştık. Sayın Grup Başkanımız İsmail Tatlıoğlu Türkiye'deki ekonomik çıkışın tarım, turizm ve teknoloji olduğunu söylemişti. Dolayısıyla biz de Kalkınma Politikaları Başkanlığı olarak parça parça e, açıklamalar yapıyoruz ve Genel Başkan'ın bu açıklamaları devam edecek. Bugün iki proje açıkladı ki Atatürk Orman Çiftliği ve Tarım Meslek Liseleri ve bunların bağlısı olarak yapılacak iş ve işlemleri açıkladı. Türkiye'nin bir büyük veriye ihtiyacı var, bunu yapılandıracağız. Türkiye'nin teknolojilere ihtiyacı var, bunu yapılandıracağız. Türkiye'yi Tarım üç sıfıra önce sonra Tarım dört sıfıra getireceğiz. Bunu tarımsal makine sanayi üzerinden de kurgulayacağız. Ee, gene Türkiye'nin yaklaşık e, bitkisel gen kaynağı olarak iki yüz elli bin adetlik yurt içinde yurt dışında koleksiyonları var. Sadece Svalbard'da yirmi üç bin e, gen kaynağımız var, bitkisel materyalimiz var.
Gen kaynağımız var.
Yurt dışına götürülmüş yaklaşık yüz yirmi beş bin, yüz elli bin kaynağımız var. Ve bizim bu kaynakları geri alabilecek uluslararası bir e, kuruma e, ihtiyacımız var ve bu kurumumuz yok. E, ama Atatürk, Atatürk Orman Çiftliği'ni kurarken bütün bunların olmaması üzerine ve bütün bunları dünyadan önce yapabilmek üzerine e, girişmişti. Dolayısıyla Atatürk Orman Çiftliği'nde kendi felsefesine, e, yaklaşımına ve kuruluş amaçlarına geri döndüreceğiz.